Selam millet. Herkesin merak ettiği konu e, H bir Z bir'e nasıl crosshair eklerim. Bununla ilgili küçük bir program var. Sadece H bir Z bir değil, diğer programlarda da kullanabileceksiniz bunu. Size bununla ilgili şu anda şöyle bir link vereceğim. O linkten programı indirdikten sonra ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Programı indirdik diyelim. Programımıza tıklıyoruz. Programımız şu şekilde açıyor. Settings'e basıyoruz. Buradan istediğiniz crosshair'i seçebiliyorsunuz. Şu şekilde bakın. Renk de verebiliyorsunuz buradan. Standart crosshair vesaire vesaire diye değişiyor. Genelde kırmızı kullanıyorlar. Tabii bu sizin bileceğiniz iş. Biz onu şu an kırmızıyı seçelim. Daha sonra Process diyoruz. Process dedikten sonra Windows liste basıyoruz ve Windows listen H bir Z bir'i buluyoruz. H bir Z bir'e tıkladıktan sonra Start ekranı gelecek. Start'a basıyoruz. Oyuna geçtiğimizde gördüğünüz üzere crosshair şu anda oyunda aktif. Nokta tam sizin crosshair'ınızın üstünde duruyor. Bu şekilde. Ama bunu e, full screen'ken kullanamazsınız. O yüzden ne yapıyoruz? Alt Enter'a basıyoruz. Bakın full screen'de gözükmüyor. Full screen'ken bazılarında gözüküyor, bazılarında gözükmüyor. Eğer gözükmüyorsa Alt Enter tuşuna basıyoruz. Windows Mode yapıyoruz. Windows Mode yaptıktan sonra bu şekilde ekranımızı büyütebiliriz ve bu şekilde full screen olarak kullanabiliriz. Bu kadar basit. Çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.